Hepinize merhaba. Bugün Tas 22 oyuncu kariyeri Efe Özturan oynayacağız. Az önce kayıt kapandı da. Ondan bir bakıyorum şu an. Tamam. Efe artık bu kulüpten sıkıldı. Hem hocalarıyla da tartıştı, etti. O yüzden transfer listesine koyacak. Hatta bir tane de adam alalım da kadro dışında kalalım da gidelim. Tamam. Bir tane daha alalım. Ha, onun yerine de bir stoper alalım. Ha, evet. Şu adamı koy. Tamam, şimdi bir simüle edeceğiz. Bakalım bakalım 4-0. Evet, demek ki Efe iyiymiş yani kalması. Oo, Paris. İyiymiş. Evet, yine teklif gelmedi. Gelmesini bekleyeceğiz. Yani başka hiçbir şey yapamıyoruz. Satılıyor. Evet. Yok abi, teklif gelmiyor. Aha. Real Madrid! Ay, Real Madrid. Gidelim mi ha? Gidelim mi? Ne diyorsunuz? Real Madrid abi, Real Madrid. Efe'nin bir dönüş noktası olabilir. Neyse bir dakika. Ben başka teklifler gelmesini bekliyorum. Real Madrid'de kalsın. Nereye gitti lan bu? Ha. Arkadaşlar beni devler istiyor. Real Madrid, Paris. Sen git. Ha. Hop bak. Abi yeni teklif çok ucuza da vermeyiz ha yani. Abi bir Paris, bir Real Madrid. Geç. Arkadaşlar ben Real Madrid'e gideceğim yani. Bismillahirrahmanirrahim. Hoppa! Efe gitti. Dur şimdi şuradan gidelim abi. Temsilci alalım.
Real Madrid. Koskoca Madrid'e gitti Efe. Bakalım ilk 11 mi ona göre kalacak. Abi oynayamayabiliriz ha. Hemen Efe'ye yedeğe koymuşlar. İyi güzel. Forma. 11 bak boşsa alırım. 10. Tamam hadi 26 olsun kalsın. Gerçekçi olsun. Video durdu mu? 7'de de Hazard var. Tamam abi kalsın 26. Evet. Abi bak kardeşim. Marco Asensio var. Ben nasıl giremiyorum ya? Biraz zeka ya. Mal olmayın ya. Allah Allah. Ölüyordum. Real Madrid'de ilk maçımızı yapalım. Vaquez'e teklif gelmiş. Bakalım kim? Espanyol oğlum biraz yükselt lan. Ha, adam değerli yani. Tekli oyuncu modu. Evet. Efe'nin de hayali zaten Real Madrid'de oynamaktı. Belki Real Madrid'den Paris, Paris'ten o bu. Yani City, Liverpool akar yani. Bir de S sınıfı temsilci geliyormuş. Oradan istediğimiz takıma da gideriz. Neden kullanıyorsun? Hile olur diye derlerse ne oluyor söyleyeyim mi? Teknik direktör bak senin için bir temsilci buldum. İyi bir temsilci, oradan bir istiyorsan bir kulübe git yani. Öyle diyor. Oradan da gidiyorsun işte. Öyle düşünün. İlk maçımda gol atar mıyım? Yok. Offside. Kaleci o bende gol. Gol! İlk maçımda ilk golüm. Hem de bak kendi sahamdan attım lan. Kaleci mallık yaptı. Golazo. Ah Courtois zamanında sana saplamıştım lan. Ümraniye'de. Hatırladın mı lan beni? Aga. Ah.
Hadi o bende. Abi o sizin ya. Dal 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 dal. Helal helal helal. Arkadaşlar sesim çıksın diye biraz bağırıyorum. Yani normal ses tonunla konuş. Bağırıyorsun, rahatsız oluyoruz demeyin. <clears throat> Böyle mecbur. Sesten de rahatsız oluyorsanız ben bir şey yapamıyorum ona. Pas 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 pas. Kafa ve gol derken. Aha! Evet, Efe'nin ilk golü. Ay, Efe'nin ikinci golü. Ay, gol girse güzel olurdu ya. Açıyı ayarlayamadım. Keşke penaltı değil de ay keşke biraz daha uzaktan frikik olsaymış. Ben olsam oradan atardım ha. Ben atardım. Bak kaleci bomboşum lan. Şaka yaptım, ağzımdan yaptım. Burayı keserim ben. Hoş bir ses değil. Hadi. Hadi başla başla başla. Ben de. Uy, hop bakka. <laughs> Lan. Bir plase golü atayım mı? İkinci yarıda. Bu arada Backrooms videosu vardı, onu da izleyin. Yayınlamadım da neyse. Of. Pas Bale, pas Bale bak. Abi kaptıracaksın o kadar belliydi ki. Neyse. Ay bak şöyle kay. Kay. Hop zıt. Ha? Zıt Eren. Pas at. Pas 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 pas. Pas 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 pas. Pas. Al gol. Helal Modric.
Tamam bak. Efe gol atıyor. Efe'nin ikinci golü hayırlı uğurlu olsun der miyiz? Deriz be. Lan şut çekmedim ol. Abi gol. Güzel gol ama offside'ingen yine burada da karışıyor. Ne yaptı bu? Aa, bu ne yaptı? Öyle bir şut mu var ya? Zıt Erenköy mü abicim orası? Tablet salladığımdan dolayı kapanıyormuş. Onu öğrendim. Bundan sonra tablete kafa vurmayacağım. Orada gidiyormuş çünkü. Pas ver. Sen de bana ver. Efe vur gol. Sakin. Sakin sakin. Bumbarapa bumbarapa bum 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 bum. Aynen, maçın kahramanı Efe oğlum, 2 gol attık. Daha ne yapacağız? Ne? Sakatlandık lan. Ah sevgilim kır kalbimi, yine paramparça kalsın. Sevgilim kır kalbimi, yine paramparça kalsın. Sevgilim kır kalbimi, yine paramparça kalsın. Öf. Abi bu takım. Abi bu takım çok iyi ya. Lan Hazard. Lan oğlum niye sakatlıyorsunuz? Evet, Efe de iyileşmiş. Gir kardeşim. Aa, bir de Şampiyonlar Ligi. Efe hayatında hiç Şampiyonlar Ligi kazanmadı 4 sene. Bak kardeşim, 4 sene üst üste adam Avrupa Ligi'nde oynadı lan. Roma'da da hocası kovdu onu. Artık daha fazla dayanamadı. Transfer listesine ekledi. Hocam Real Madrid'e girdim. Real Madrid'e geldim. Hayırdır? Hayırdır ha? Sen döverim, adam ol.
Pas ver, pas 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 pas. Bas kuş, bas bas bas. Naber ise bitiyor. Vestamese bedim yo. Oh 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 oh. Ah, kafa vuracak. Abi sen bana pas ver. Verdin mi? Ben şöyle bir rakibimi geçeyim, tamam mı? Ama bencillik yapıp topu almayın, tamam mı? Sonrasında o top bende, tamam mı? Oo! Adam öldü lan. Abiciğim adama iki kişi dalıyorsunuz, biliyorsunuz değil mi? Bak. Ağır çekimi alayım da şerefsizlikleri daha çok belli olsun. Bak bu bir, bak bunu geçtim. Onu, aa! Oğlum adamın içine girdim lan. Bu ne biçim faul değil hocam ya. Var yok mu lan burada? Gol! Mama midim biyo. Fast demesi mohi moh. Ho ho. Oh. Hoppaka. <laughs> Messi Messi. Ankara Messi, Ankara Messi, Kara Messi, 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 Messi. Kaparışabi. Kapsamasa Messi, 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 Messi. Messi, Messi. Ankara Messi, Ankara Messi. Kara Messi, Messi. Hocam faul yok mu? Siz alın artık. Ben bıktım abi. Ben bıktım. Pas pas pas. Ama Allah'tan mevkimizde 68'lik adam var. Yani oradaki mevkimizde Messi var abi. <laughs> Messi. Lionel Messi diyor lan. Lionel Messi. Bak bak sen de şova bak. Coco Evet, kayıt tablet bir yere çarpınca bitiyor lan. Sen de şova bak, üst direkt crossbar şovuna bak. Aynen abi ya, bu ne ya? 2 dakika sonra videoyu bitireyim. 4 4 8 10 aynen. 4 4 8 oradan 2 geldi 10. Aynen 10. Bak bak sen de şova bak. Arkadaşlar videoyu edit yapmayacağım bu arada, bunu söyleyeyim. Deneme 831. Deneme 031. Devam. Paya papaya papam. Paya papaya papam. Güldür güldür. Gold mizah. Deneme 031. Golasso! Mükemmel! Hat-trick! Hat-trick, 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 hat-trick. Haturik, haturik, haturik. Ne haturik? Gol haturik. Bak, bak, sen de şova bak. Şov reklamı değil mi lan bu? Bak, bak, sen de şova bak. Mantık. Abi ben niye bu kadar bugün zekiyim? Matematik testi yapmadım. Yapsaydım onunla da övünebilirdim belki. Bir sene sonra LGS var. Allah kahretsin. Abi şimdi bir sene sonra LGS var ya. Niye var? Millet istediği liseye girsin oğlum. Zaten lisede bir şey öğretilecek mi yiyecek mi bize? Şu maç bitsin. Bitirmeyecek. Bak bak sen de şova bak. Bak bak sen de şova bak. Evet, maçın kahramanı biziz ki.
Evet, vereceğim bu arada. 3 tane verecektik. Ya da hepsini mi verecek? Ben öyle hatırlıyorum. Aynen ya. Abi ben şunu şey yapayım. Ha. Oyuncumuzun yeni hali bu. Aa, aa, aa. Hepinize çok iyi, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.